Bismillahirrahmanirrahim.
Teko. Yürü hocam.
Koş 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 koş. Hızlı hızlı oturma. Oturma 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 oturma. Oturma.
Eyvallah abi. Yavaş. Woohoo.
Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yağfiru limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ. Vallahu gafurur rahim. Göklerin ve yerin mülkün sahibi Allah'tır. O dilediğini bağışlar, dilediğini azap eder. Allah bağışlayandır, engin merhamet sahibidir. Babalar gününüz kutlu olsun. Özgür bir dünya, özgür Filistin'den geçecek. Yaşasın insanlık, yaşasın barış, yaşasın huzur, yaşasın adalet. Kahrolsun zalimler, kahrolsun zalimler, kahrolsun savaş çırkanları, kahrolsun maddeperestler, kahrolsun, kahrolsun Siyonistler, kahrolsun Siyonistler.